Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için yine Sıla Türkoğlu'nun ve sevgilisi Ata Ayyıldız'ın muhteşem bir geceden kısa görüntülerini getirdim. Görüntüler kısa zamanda büyük beğeni topladı. Sıla Türkoğlu biliyorsunuz en muhteşem gecelerde ve tüm konuk olduğu gecelerin mutlaka sevgilisi Ata Yıldız'la birlikte katılıyor. İşte o geceden yeni görüntüleri de şu anda görüyorsunuz. Muhteşem, muhteşem paylaşımdı. Yeni görüntülerimin devamı var. Sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntüleri getirmeye devam edeceğiz.